Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine GTA 5 oynuyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız şimdi şu şey M harfine gidiyorum. Hadi abone olun hemen. Geldim abi, yine sıfır hata gördüğünüz gibi. Fiziksiz kusursuz. Şimdi şurada bir in bakayım. Ananı sikeyim.
Got to stop happening to me.
Nereye gidiyorsun lan? Aa, bu tenisçi lavuk. Dur içeri girelim bakalım ne oluyor ya.
Hey, you! Stop it!
What's up, man?
Get out of my way.
Michael, calm down.
What the fuck is going on?
Nothing happened. It was a misunderstanding.
Evet, Michael galiba yakalamış bunları.
You okay, homie?
Bas. Amına koydum. Öldüreceğim onu ama.
What happened?
The guy bounced my wife is what happened.
Sen benim karıma nasıl
Which guy?
The guy I'm paying to teach her tennis.
kayarsın lan?
Tennis coach? Oh, that's fucked up, man.
İbneye bak.
You rich dudes, homie. You know better hood?
Yakala abi yakala.
Man, check it out.
Bak lavuk bırakmış arabayı buraya.
Little prick's up there, look.
Oh, shit. Coach doing all right for himself.
Nereye gitmiş lan bu? Baba ibneye bak orada.
Asshole! You ran up before we can settle that debt!
Amına koyayım, nasıl tırmandın lan oraya? Spiderman misin sen?
Michael, fuck! You got the wrong idea, man! Banging married women's a hobby, not a fucking profession.
Şuraya abi şuraya. Dur burada ha.
There's a winch in the back of the truck.
Ne yapacağız?
Tied a cable to one of those for someone fucks with your shit!
Amına koyayım, silah çekip dursana. Aa, Allah çarpsın halat bağlamış.
Oh, hey! Wait! You got the wrong idea, pal!
Halat bağlamış, dur. Evini başını yıkacağız şimdi. Bas.
Here we go!
Bas abi bas.
Let's see what happens.
Dude, you are driving me crazy.
Ananı sikeyim. Harbi yıkılıyor lan.
Oh, shit. Sorry now if you wasn't already.
Bas lan. Abi bu yıkılmaz ki. Yıkılır mı?
Yeah, you pull this one, dog.
Aa. Ananı satayım. Bas lan bas bas.
Man, homie ain't rubbing outside tonight, dog.
Halat nasıl kopmuyor ama?
Man, get some force on that motherfucker.
Ha.
Oh, fuck.
Ha. O lavuk nerede, ona bir şey olmadı herhalde. Nereye gitti lan o? Neyse. Şuraya gidelim bakalım ne diyor. Michael'ın evine gitti. Tamam gidelim.
Mr. Homie.
Lan arkamdan adamlar geliyor. Bu ne?
Kid, can you do something?
I get it, man.
Amınıza koyarım dur.
Keep driving.
We can handle this, right?
Bekleyin oğlum. Franklin'e geçemiyorum ya. Geçemiyorum dur. Bekle.
Ain't you looking?
Ha bak geçtim şimdi. Bunu amınıza koydum şimdi.
This a misunderstanding.
Sür lan sür. Beynini sikeyim sürsene ya. E şimdi takılmadılar peşime.
That coach should be doing the Russian broad.
Ha takıldılar.
Chick needs to chill the fuck out.
Gelin.
Hey, man, that's a mean-looking motherfucking essays right behind you.
Amına koyayım.
Oh, that was quick. All right, help me deal with this.
Tamam buru gitti.
I'll try, man. Drive.
We can handle this, right?
Tamam o da gitti. O da gitti.
Screw 'em. Uh-oh, that guy got it.
Lan vur lan. Ya geldim amına.
Maybe go to a shooting range and work on your aim before we go out again.
Aç kapıyı lan. Şimdi o karı nerede onu?
Hey, what?
Onun amına koyacağım.
Work on your aim before we go out again.
Şimdi sıra onda.
Fuck, man. Shit, you good?
Onu şimdi bir evden dışarı atayım da görsün.
Hey, thanks for the help.
Evet, yardım için teşekkür ediyor. Tamam, devam et.
Hello. Is this still the number for Lester Crest?
Who's asking?
Who's asking?
Ne konuşuyorsunuz lan?
Who's asking?
You're awful cagey.
Ne? Bak bak orospu çocuğuna bak.
Even for a dead man, Michael.
Pislik amına.
Ooh, you don't sound good, buddy.
Hadi lan. Kalk.
Tactful and charming even in death.
Kapat, evime gideceğim ama.
Hey, come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you.
Arabam orada, gördün mü?
Murrieta Heights.
Whoa, whoa, wait. Hey, how do you... Hello?
Hadi be oğlum.
You fucker.
Şimdi M. M harfine gideceğim. Şu arabamı bineyim abi. Abi L'ye mi gitsem M'ye mi gitsem kararsız kaldım ya. Lavuğun evine bir girek bakalım. Amına koyayım, baksana kamerayla karşılıyor bizi. Neredesin ha?
I was wondering when you'd show up.
I was dead.
Orta parmak yapma.
Praise be. Guess you weren't very dead.
Eve bak amına.
You need my help.
Nereye gidiyorum? Urban Store Vinewood. Tamam abi, şimdi gidelim. Dur abi. Gidiyoruz. Harika. Gidelim abi. Ne giyeceğim ki anlamadım.
Ah, excuse me. I got this interview.
Ne yapacağım? Tam bunu giy abi.
Yup, that's as youthful as you're gonna get.
Üstümü değiştireceğim herhalde sadece ya. Tamam da bunu giy abi.
Dignity aside, I think that might just Good luck at the interview.
Heh, oldu tamam. Hadi gidelim. Yakışıklı oldun mu abla? Kadın suratını kapatıyor bana bakmamak için.
Bye now.
Çok mu çirkin lan? Evet geldim abi. Motor hoşuma gitti. Bunu aldım yolda yok. Şimdi içeri girek bakalım ne diyor. Gidiyoruz la.
Boy's vest. Maybe not even tech. All evangelize.
Nereye gidiyoruz lan bunu?
Even evangelize.
Dur lan dışarı çıktım yanlış.
Look at him. He can untangle a box of wires, but he gets confused around the people.
Abi şu karizmaya bak. Mis. Hadi la hadi yürü. Seni takip ediyorum hadi.
Hi.
Oh, hi.
Chill out on the beanbag. Marcus will be right out.
Oh, I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back.
Hadi amına koyayım. Nereye gidiyoruz?
Here you go. If you guys...
Evet arkadaşlar, bilgisayarda virüs vardı.
Looking at you two, I think it's safe to say this nation is fucked, isn't it?
Sapık sapık tövbe estağfurullah. Onları temizledik. Şimdi geri gidiyoruz. Nereye koydum ben arabamı? Ay motorumu neyse siktir et, şuna binek gidelim. Güzele benziyor bu.
Oh, no! What the fuck?
Yürü abi. Kapat bunu. Of fena lan. Hoşuma gitti bu araba.
Yeah!
Tamam kapat. Kapat çeneni. Tamam hadi gidiyoruz. Heh geldim abi.
Evet. Nereye? Ha,
Oh my god, you guys are so lame!
evet. Kızımız Aşk-ı Memnu izliyor. Ha.
Please welcome Mr. Jay Norris to the stage.
Burası mı? Değişemiyoruz mu? Burayı mı izleyeceğiz? Burası type gibi. Tamam. Ne yapacağız ki? Adam mı arayacağız? Anlamadım ki ama.
Full-on, weapons grade, well-earned world domination.
Hatırlamıyorum abi. Daha önce oynadım da ben buraları hiç hatırlamıyorum ya. Jay Norris telefon diyor da.
Yes, we've invented something no one else has ever thought of.
Arayacağım mı şimdi ben bunu? Ha, Jay Norris.
A small, personal computer.
Bak televizyonda da var adı. Tamam ara abi.
Huh. Hold on a second.
Fuck you.
I think someone's trying to dock with me.
Ara abi.
Hello?
Ananı sikiyim.
Oh, Jesus!
Adamın beyni patladı lan.
Whoa!
Şimdi anladım niye aradığınızı abi. Ananı sikiyim. Adam. Lan Cani. Niye bu patlattın adamı? İbneye bak ya. Neyse bu görevi de yaptık. Hadi gidelim öbür göreve. Evet. Durun çıkın lan. Çıkın lan.
Go on, man.
Evet arkadaşlar. Lester'a gittim ama
Take a look around.
görev için takım elbise giymen gerekiyor diyor. O yüzden takım elbise almaya geldim. Amına koyayım çok pahalı ya. Bunu alayım mı? Tamam abicim hadi gidelim.
We have that in multiple colors.
Tamam boş konuşma hadi gidelim. Arkadaşlar daha demin gelirken şey adı neydi? Kaza yapıp öldüm. O yüzden taksiye bindim iyi oldu. Şimdi şu göreve bir gidelim bakayım ne yapacağız ya. Evet yine akşam olmasını bekleyeceğiz herhalde. Yo.
The hell is this place?
Garment factory.
Selamünaleyküm.
I needed a job that didn't require me to do anything apart from paying taxes.
Oo konfeksiyon dükkanı. Bizim de var.
Okay, listen.
Babamız uyumuş öyle şey. Tamam. Bin.
The shop's on Little Portola.
Kapat abi. Bir yere gideceğiz de abi hil ne demekti ya tam hatırlamıyorum ki.
Your FIB buddies, they know you're back in business?
Neyse gidelim bakalım.
FIB. We need shots of the security features, the alarm system, ventilation, cameras.
Evet, tamam. Geldim abi. Selamünaleyküm.
Sir, thank you.
Glasses are live, shoot away.
Tamam. Gözümüzde kamera var herhalde. Onun resmi, bunların resmini çekeceğiz.
Ah, okay, that's their alarm.
Tamam.
Can you get me an air vent and one of the cameras?
Bunu çektik.
What am I looking at here?
Çektim abi. Tamam abi çektim geldim.
Find a way up to the roof.
Nereye gideceğim şimdi? In the archest point roof. Bak. Ne demek ki o amına koyayım anlamıyorum.
Okay, my phone's telling me there's some construction around the corner behind the shop.
Amına koyayım. Haritadan sonra da gözüktü. Ben de şey arıyorum ya.
Let's go there.
Tamam. Go to the rooftop. Tamam gidelim abi. Ya uğraştığımız işlere bak ya. Amına koyayım. Nerede? Üst kata mı çıkacağım?
So you keep up with the old crew?
Silahımızı da alalım. Belki adam vardır.
Well, after your death slash disappearance, there wasn't much holding us together.
İndiririz.
I saw a ladder.
Yani buradan.
Climb up it and see if you can get to the roof.
Çık abi.
Yeah. You see him at all?
Çık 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 çık.
After the incident?
I kept tabs on him for a while, needed to know that he didn't blame me.
Harika. Devam ki. Nereye gideceğim?
I'm on the roof.
All right, use the glasses to get me a shot of Vangelico's roof unit.
Ananı dur. Ananı.
It'll be right above the store.
Aşağıda şu. Yüksek bir yer diyor da anlamadım. Ya abi İngilizce olmaması ne kadar kötü ya.
Yeah, where'd he go?
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear.
Yüksek yer şuraya çıkamam herhalde. Aman koyayım. Dur.
Hey, I see the vents.
Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? I've pulled up a satellite image.
Ha şuraya çıkabilir.
It looks like the highest point is on the northwest side.
Tamam çık abi.
Get a shot from there.
Çık.
Right, you're well placed to take the photo of the system now.
Heh.
We need to know where those vents come out. It's like a big box on the roof. No, the air conditioning roof unit.
Çek.
We need to know where those vents come out.
Çek abi.
It's like a big box on the roof.
Çek abi.
No, the air conditioning roof unit.
Ananın amı ne diyorsun ya?
We need to know where those vents come out. That's the shot. You've covered the vents on the roof now.
Tamam ha oldu, hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bak hep demeyi unutuyorum ya. Beğenip like atın ya. Buradan aşağı atlasam ölür müyüm acaba? Ölürüm herhalde ya, neyse. Geldiğimiz yoldan geri gidelim abi. Hiç heyecana gerek yok. Dur. Heh. İn abi. Harikasın. Nerede? Nereye gideceğim o?
Come on, Michael, let's go.
Ananı. Ah. Tamam. Tamam atladım. Sorun yok, sorun yok, ben iyiyim. Bir de buradan. Uf. Abi ben neyim ya? Bir de yanlış yerden geldik. Neyse. Hadi gidelim. Ne yaptın lan mal? Hallettin mi?
Here, take your glasses
Hadi siktir olup gidelim ya.
back.
Aa. Şu salağı bırakayım ya. Hadi ya. Karımı özledim hadi.
Here are the photos.
And there's two ways I see of doing this.
Heh.
We go in smart, or we go in loud and A hacker can disable the cameras the length of time.
Ne seçeceğim ben? Bir şey mi seçeceğim?
The alarm will be operating on the same window.
Ne yapacağım ama ben?
The exit strategy. So how do you want to do this? Run in through the front door or try to play it smart?
Böyle mi gireceğim diyor yoksa loud ne demek, smart ne demek?
Allah Allah. Ben tamam böyle gireceğim.
Ah, you've grown wise and cautious in your old age.
Kat diyor herhalde para.
Okay. Select personnel with that. Now the driver.
O yüzden az para kestiğini seçeceğim.
Ah, guns. Now we're...
Tamam, bu da bu olsun.
Ah, Norm. Came across as a hacker. Back office, but this is the person who will determine how long you get inside.
Hacker. Tamam, hacker da bu olsun.
Harris. <laughs> Good. Feminine touch. She'll be able to find any...
Hacker'ı kadın seçtik.
If this is how you want... Great.
Tamam hadi ya, ben eve gideceğim, sokarım ya hadi.
Good.
Lavuk ya susmuyor amına. Evet arkadaşlar. Oyunu kaydetmek için Franklin'e geçtim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.